Bakmışız? Format'in çalışması var. Bir değişiklik yoksa bakmaya gerek yok. Artıya da bakmışız gerçi. Artıya da 27 Kasım'da bakmışız arkadaşlar. Yeni bakmışız. Arkadaşlar bunlara yeni bakmışız biz. Hemen hızlı hızlı geçelim o zaman üstünden. Çok hızlı, çok hızlı. Artı eğer çalışması devam ediyorsa direkt geçeriz. Evet. Artı ne görünüyor arkadaşlar? 6.58. Şu anda biz çalışmamıza bir bakalım. En son artıya ne demişiz? Birazdan yine hisse alacağım arkadaşlar sizden. Artının en son çalışması bakın buyurun. Demişiz ki 5.60 desteği var. Yukarıda 7.50'si var. Kırarsa 10'u var. 10 lirası var. Bu bantta. Bu bantta gitmek istediği hedefleri var. Evet. Artı ne olmuş bir bakalım. Aşağıda yalnız destek seviyeleri varmış. Bakın oralara gelebilirmiş. Bir bakalım. Ne dedim hatırlamıyorum. Aşağı mı gelecek dedim ben buna. Çünkü çok fazla destek yazmışım. Bir bakalım neler olmuş. Yani yaklaşık 5-6 gün önce bakmışız zaten. Evet aşağı yukarıda arkadaşlar kaçı görmüş? 7.40'ı görmüş. 7.50'yi görememiş garibim. 7.50 demişiz. 7.40'tan dönmüş. Olur. Olsun. Direnç arkadaşlar orayı kıramazsa daha fazla yükselemez. Bakın 7.50. 7.50'yi kırıp üstünde kapanması lazım. Evet. Kıramamış geri dönüyor. Yani 10 lira hedefi var ama önce düzeltme. Düzeltme nereye kadar olur? 5.60 demişiz. Bir bakalım hemen hatırlayalım. Hızlı hızlı da geçelim. Bir bakalım ne diyor. Artı diyelim hemen. Tamam görmüş işte direnci geri dönüyor arkadaşlar. Satış fırsatı da vermiş. Bu endekste ne olsun yani? Bu endekste bu kadar olur yani. Endeksin yükselişi yaptığı mı var? Artı iyi görünüyor ama performansı iyi. Performansı iyi. Tekrar zorlayabilir yukarıya. Tekrar zorlayabilir. Artının performansı iyi görünse de tekrar bir saniye tersten bakıyormuşuz ya. Artının performansı iyi ama aşağıda destek seviyesi var arkadaşlar. Evet. Burayı kıramamış. 7.50'yi kıramazsa aşağının önlemini almak lazım. Hem de %50'ye kadar alırsa fena olmazmış arkadaşlar. %50'ye kadar. Bakın şu hareketi yapabilir. Bakın burada aynı hareketleri yapmış. Görüyor musunuz? Kıramamış, aşağı düşmüş. Yani arkadaşlar 7.50'yi kırarsa bir 10 lirası var. 10 lirası var ama 7.50'yi kırarsa, kıramazsa aşağı gelir. Yani ileride gidecek 10 lirası var ama bu 7.50'de bir şey var. Sıkıntı var. Orayı kıramadı. Düzeltmesini yapıp o şekilde gidebilir. Bir de endeks bazında bir bakalım. Belki farklı bir şeyler gösterir. Ya bu hisseler böyle arkadaşlar. Direncine gidiyor. Oradan bir zarar ettiriyor. Ondan sonra bir bakmışsın tekrar gidiyor. Yani o yüzden en kötü desteğini önlem alacaksın. Yani en kötü geleceği yere paranı ayıracaksın. Yani mümkünse en kötü desteğinden dipten alacaksın. Yani çok zor bir şey değil ki bu. Bu çok zor bir şey değil arkadaşlar. Yani dipten alacaksın, dibinin dibinden alacaksın. Maliyetini ne kadar düşük tutarsan, alırken kazanırsan o kadar rahat satarsın malını. Bu çok zor bir şey değil. Yani burada sabır da gerekmiyor aslında. Uğraşacaksın ya, dipten almaya uğraşacaksın. Yani burada zaten bir şeyler için uğraştığın için sabra da gerek yok. Yani ama direkt alırsan beklersin böyle. Bir kenara oturursun. Beklersin yani. Evet. Yani öyle yapmayalım. Öyle yapmayalım. Diplerden arkadaşlar, aşağılardan, dip seviyelerden, artı için değil bütün hisseler için ben söylüyorum. Yani X bir hisse için söylemiyorum. Alırken kazanmanın şeyi arkadaşlar, yani karşılığını alırsınız. Alırken kazanmak önemli.
Peki artıya tekrar bir bakalım. Neyine bakacaksak artı aynı. Artı aynı bir gelişme yok. Artı performansı güzel sadece. Zorluyor yukarıyı. 7.50'yi kıramazsa her zaman aşağıya düşünmek lazım. Performans da iyi değilmiş pardon. Görmüş, geri çekilmiş. Haftalıkta iyi görünüyor. Artının şimdi burada desteği var arkadaşlar. Endeksin durumuna da bakmak lazım burada. Baktığınız endeks çok iyi filan. Bu desteğine kadar gelirse burada tutunabilir. Tutunma ihtimali var. Kuvvetli. Evet. %18. 5.30. 5.30 diyor. 5.30, 5.40. Evet. 5.30 bakın. 5.30 görünüyor. Görüyor musunuz? Burada. Yani kıramamış ki, kıramadığı için gidememiş yani. %50 de diyor. Bu şimdi hedef gören bir hisse olduğu için arkadaşlar hala aşağılarda, yani sizi buralarda sıkıntıya sokmasın diye söylüyorum. Evet, 7.50'si vardı. 7.40'ı da göstermişler. 7.50'yi bile göstermemişler. Yanıltmak için direnci bile göstermiyorlar yani. Şimdi ne yapılabilir? Burada tekrar aşağıda desteklerin önlemi alınabilir. Yani 5.30'lara kadar gelebileceği kapasitesi var arkadaşlar. Spekülatif olarak hatta 4.80'lere kadar önlem almak lazım. Zayıf görünüyor şu anda. Sağ solu belli olmuyor. Bakın yazmışız 4.60, 4.50. Yani gelebilecek kötü seviyeler buralar arkadaşlar. Diplerden diplerden şey yapmak lazım. Yani maliyetlenmek lazım. Daha sonra yükselişi o şartlarda beklenebilir. Şu anda zayıf görünüyor. 7.50'yi kırmadığı sürece bakmamıza gerek yok arkadaşlar. Bunu aşağıların önlemini almak lazım. Evet. Bu tip hisselerde tek bir kurtuluş yolu var. Ucuz almak. Mümkün mertebe dibinin dibinden alırsan biraz daha az zarar ettirir. <laughs> Öyle söyleyeyim. Evet. Burada bakın kesen yerler var. Buraları veriyor. Peki arkadaşlar geçiyorum. Geçiyorum. Hatta şurası da görünüyor bakın. En kötü yerini almak lazım ya. Şurası bakın. Şurası. Şöyle kesersek spekülatif hareketi. Aşağıda görüldüğü gibi kötü seviyeler var. Burada trend yükseliyor. Trend yükseliyor. Yani bakın ne görünüyor biliyor musunuz? 4 lira. 4 lira görünüyor mesela. Burada kaç demişiz biz en son? 4.50 demişiz. Yani burada oyalanarak gelirse 4.50 olabilir. Evet. 4.50 olabilir. Hemen endeks bazında bir daha şuna bir göz atalım hemen. Önceki çalışmayı izleyin bence arkadaşlar. Şu anda fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Aynı şey geçerli. Zayıf görünüyor. Evet. Endeks bazında da zayıf görünüyor.
Burada sağlam bir direnci var işte. Burayı kıramıyor. Kıramıyor. Şuradaki spekülatif yükselişi yaparmış aslında ama onu bile yapmamış. Evet. Şöyle bir trend var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aşağıya meyilli. Burada işte bunu kıracak ki üstte banda gitsin. Kıramazsa bu trend de aşağı gelmeye devam eder. Burada da güzel direnci var. Aslında burada şurayı kırarsa bir 10 lirası var demiştik ya. İşte orası şurası kıramadı işte. Kırsaydı görebileceği bir seviyeydi. Kıramadı arkadaşlar. Kırsaydı çok güzel yükselişi vardı. Kıramadı işte. Kıramadı. Stop loss'la beklemekte fayda var. Evet. Artıyı geçiyorum arkadaşlar. Artıya söyleyecek bir şey yok. Zaten söylemişiz söyleyeceğimizi. Burada destek seviyeleri var. Bir de buradan endeks bazında ölçelim bakalım ne görünüyor. %30'a kadar diyor. Yani %30'a kadar önlem alınması gerekiyormuş arkadaşlar. Ben onu anladım. %30 da buraları veriyor işte. Bakın şurasını veriyor zaten. 4.50, 4.50 tamam. Şuradaki desteğe bakın. 4.50. Biz de 4.50 yazmışız. Herhalde bu burada şöyle oyalana oyalana diplere getirebilirler. Dikkatli olmak lazım. Evet, 4.50 yine görünüyor arkadaşlar. 4.50'yi de zaten yazmışız. Tamam, artı bu şekilde arkadaşlar. Yukarıda 7.50'yi kırmadığı sürece aşağıların önlemini almak lazım diyelim. Geçelim arkadaşlar. Dip seviyeden alırsın, yatarsın aşağı. Yani ileride görebileceği seviyeleri var ama görmüş. Aşağıdan alırsın, daha sonra tekrar bekleyebilirsin. Sabır ve zaman isteyebilir. Maalesef yukarıdan pahalı aldıysanız yapacak bir şey yok yani. O sabırla yani bayağı da bekletebilir. Bir şey diyemiyorum şimdi. Evet. Çünkü ben öyle bir şey yapmıyorum. Bir şey de diyemiyorum bu tip durumlar. Ya bana çok ters şeyler zaten bunlar. Ya bunu ben dipten almıştım. Burada vermiştim. Burada arada kalmış şimdi. Yukarı mı çıkar, aşağı mı iner? Bununla mı uğraşacaksın yani? Aşağıda iner görünüyor, yukarıda çıkar görünüyor ama çıktı iniyor işte şimdi. Evet, burada trend yapmış, aşağı doğru geliyor. Benim için makul seviyelere eğer endeks buralarda kalırsa, bakın endeks buralarda kalırsa, endekste bir değişiklik olmazsa benim için makul seviyeleri 5 liranın altı yani 4.50 civarı benim için. Sizi bilmem. Evet. Gelirse o da, gelirse, gelmezse hiç gelmese de olur yani, önemli değil. Başka hisseye bakarım. Peki geçiyorum arkadaşlar. Böyle olmak durumundayız. Yoksa kazanamazsınız para borsada. Öyle kolay değil. Peki sıradaki hisseden devam ediyoruz. Format demişlerdi. Formate de bir göz atalım hemen hızlı hızlı. Formate de hemen göz atalım. Formate ne demişiz ona da bir bakalım. Formatçileri de bir